Kitap fuarına geldim. Bornova Büyük Park'taki. Arkadaşlar, kitap fuarında dolaşmaya devam ediyorum.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Dolaşıyordum.
İyi yapıyorsunuz.
Sizin mi?
Evet, benim.
Mehmet Fatih Bekirhan.
Evet.
Bayağı bir araştırma yapmış olmanız gerekiyor.
Öyle ilgi alanım tarihtir. Hep tarih okurum.
Benim YouTube kanalım var. Konuşmak ister misiniz sizi tanımak açısından?
Tabii.
Merhaba Mehmet Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Mehmet Fatih Bekirhan. Bornova Belediyesi'nin düzenlediği 5. Bornova Günlerine ikinci defa katılıyorum. İlgi alanım tarih okumaktır. Neredeyse Türkiye'de yayınlanan özellikle Orta Çağ dönemiyle ilgili eserleri ve çeviri eserlerin tamamını temin ettim, aldım, okudum. Bu okuma alışkanlığım çocukluktan itibaren var. Ve okuduklarımızı en azından bir değerlendirerek Türk tarihinde üzerinde durulmamış konuları yazmaya gayret ettim. Bu sebep buradan yola çıkarak Karakoyunlular tarihini yazdım.
Kurgu değil ama, değil mi?
Hayır, bu bir araştırma kitabıdır.
Tamam.
Karakoyunlular 1350 yılında Van'ın Erciş ilçesinde kuruluyor. Daha sonra 3 milyon kilometre kare topraklara hükmeden bir Türk imparatorluğuna dönüşüyor.
Evet.
1469'da Akkoyunlular tarafından yıkılıyor. Onun haricinde Türkmen Kurdu adlı romanım var. Bu da yine Karakoyunluları romana uyarladım. Onun haricinde tarihte kurulan Türk devletleri üzerine araştırma yaptım. Bu araştırmalar sonunda 200'den fazla Türk devletinin kurulduğunu tespit ettim. Yani Cumhurbaşkanlığı forsunda olduğu gibi 16 adet değil, o resmi bir rakam. Ama 200'den fazla Türk devleti bağımsız olarak devam etmiş, hüküm sürmüş. Onlardan yüzünün tarihini derledim. Yine bir önemli kitabım, Türk tarihindeki tek kadın paşa. Tarihimizde ordu komutanlığı yapmış, general diyeceğimiz bir kadınımız. Bu da Karakoyunluların hükümdarı Kara Yusuf Bey'in eşidir. 1458'de hayatını kaybetmiş. Mezarı Van Erciş'tedir.
Evet,
Onun haricinde Bekirhan aşireti tarihini yazdım. Diyarbakır'a adını veren bir aşirettir.
O da Türk aşireti mi, Kürt aşireti?
Arap aşiretidir.
Ha, evet.
Köken olarak Arap'tır. 641 yılında Ahmet bölgesine yerleşerek oranın adını Diyarı Bekir yapmıştır. Bekranların yurdu. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yoğun şekilde yaşamaktadırlar. Yine bir manzum kitap Karakoyunlu Destanı. Bunda Karakoyunluların tarihini şiirle anlatmaya çalıştım. Teşekkür ederim. <laughs> Diyeceklerim bu kadar.
Ben teşekkür ederim. Kitaplarınızı fuar haricinde nereden ulaşabilir okuyucular?
Bütün internet sitelerinden temin edebilirler.
Ha, tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hanımefendi.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler.
Hayırlı işler, iyi günler.